Evet.
Bir Hindu kökenli tanrı var.
Hı.
Bu bütün yedi tanrı, şans tanrısı arasındaki tek kadın. Ve enteresan bir şekilde neyi simgeliyor biliyor musun?
Hı hı.
Doğurganlığı, aşkı ve mantıklılığı. Bu benim çok hoşuma gitti.
Bence de yani tanrılarda mantığı da bulmak güzel bir şey.
Aşk ve mantık ve kadın tanrıda.
Evet.
Ve kadın tanrı, tanrıçada mantığın simgeleniyor olması ve bu kadın tanrının aynı zamanda doğurganlığın ve aşkın da temsilcisi olması, insanlara bu anlamda mutluluk getirmesi.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bize şunu da aslında gizliden gizliye, içten içe söylüyor. Yani mutluluk bir duygu meselesidir.
Hı hı.
Mutluluk nedir diye sorsan ne diyeceğiz? Herhalde çok yoğun bir hoşnutluk hali, çok yoğun bir huzur hali diyebiliriz mutluluk için.
Ve bu anda anda yaşanılan bir şey değil mi?
Aynen öyle, değil mi? Anda yaşanan bir şey.
Evet.
İşte şu anda mutluyum ya da değilim.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Böyle, ay şu an mutluyum diyoruz.
Bir sonraki anı düşündüğünüzde bilmiyoruz, değil mi?
Konuşurken bile diyoruz. Bilmiyoruz aslında. Hani devam etsin gitsin isteriz sonsuza kadar ama hani sonsuza kadar ne kadar devam eder bilinmez.
Evet.
Onu da zaten konuşuruz. Fakat böylece hani şans ve mutluluk arasında da böyle bir bağlantı kurmuş Japon mitolojisi. Bunlar hem şans tanrıları hem mutluluk tanrıları. Bereket getiriyorlar, para getiriyorlar, mutluluk getiriyorlar. İnsanları çeşitli şekillerde onların yollarını bulmasına ve kendilerini iyi hissetmelerine yardımcı oluyor bu tanrılar. Yunan mitolojisine geldiğimizde de Yunan mitolojisinde bir hikaye anlatılır. Ama dur ben o hikayeden önce sana Isis'i söyleyeyim.
Evet. Siz söyleyin hocam.
Ya da Isis, Iris, Isis değil, Iris.
Evet.
Aa, bu gökkuşağı tanrısı.
Hmm.
Ve Zeus, Zeus'un kızlarından birisi. Aa, Zeus'un insanlara mutluluk haberleri veya mutlu haberlerini ileten tanrıça.
Evet. E zaten gökkuşağı gördüğümüz zaman da hepimiz mutlu oluruz aslında, değil mi?
Hah, hep mutlu oluruz. Ve gökkuşağının altından geçtiğinde bütün dileklerinin gerçekleşeceğine, sonsuz mutluluğu bulduğumuza da inanırız. Gökkuşağı insana hep mutluluk verir. Bütün çünkü şeyin o spektrumdaki bütün renkleri içerir. Rengarenktir ve mutluluk, umut ve değil mi böyle bir keyif verir insana. Ve aynı zamanda geleceğe dair bir beklenti, umut dolu bir beklenti de getirir. Hepimiz o gökkuşağının altından geçmeyi hayal ederiz. Bunun simgesi de bir tanrıça yine. Ve bu tanrıça Zeus'un mutlu haberlerini insanlara iletiyor. Ne aracılığıyla? Gökkuşağı aracılığıyla.
Evet. Hocam şurada şöyle küçük bir parantez açıp şunu söylemek istiyorum. Şimdi renklerle, e, dişi sembolüyle hep mutluluğu şey yapıyoruz. Özdeşleştirdiğimiz bir hal, hal var. Yani gökkuşağı gördüğümüz zaman mutlu olmamız. O halde e, mutluluk tek renkte olması mümkün olmayan bir şey sanırım.
Ha, ne güzel söyledin de bak, hiç böyle düşünmemiştim.
Değil mi?
Bence de. Çok doğru.
Tek renk değil.
Değil.
Yani birçok duygunun belki bileşiminden oluşuyor.
Değil. Evet.
Ee, belki de birçok kültürün, e, birçok e, düşüncenin ve hepsinin, değil mi, bileşiminden oluşuyor.
Evet, evet. Çok güzel söyledin. Yani bunu sosyolojik olarak da baktığımızda aslında bir kabullenmeden, bu çokluktaki birliği görmeden ya da birin o çokluk içerisinde kendini var etmesinden, yani aslında o çeşitliliğin farkına varmaktan ve o çeşitliliğin içerisindeki o kendini bulup çıkarmaktan da kaynaklanıyor.
Evet. Evet, evet. İçerisindeki. Hı hı.
Çok doğru. Tek renk değil.
Evet.
Zaten dünyaya tek renk baktığında bir monotonluk, bir sıkıntı, bir can sıkıntısı da var. Dünya çok renkli. Siyah beyaz baktığımızda grileri göremediğimizde, aradaki o bir sürü renk renk renkleri tadamadığımızda oradaki şeyleri de, o keyifleri de kaçırıyoruz aslında.
Hocam siz anlat. Siz şimdi söyleyin, şurada bu cümleden yola çıkarak başka bir şey soracağım ama siz bir şey anlatacaktınız siz.
Yok, sen bir söyle bakalım.
Ha, şimdi şey diyeceğim, hani tanrıların e, bu kadar tanrı, yani dedik ki biz esprisinde yaptık, tanrıçalar, <laughs> tanrılar sürekli işte başka tanrıçalar falan yaratmak için şey yapıyor, bütün mitolojilerde böyle. Acaba bu renk arayışından olabilir mi?
Vallahi Zeus'un öyle bir renk arayışı olduğunu biliyoruz. <laughs> Çok renkli. <laughs>
Çok renkli. <laughs>
Ya,
Olabilir mi böyle bir şey?
oğlum, yani tabii aslında
Yani hani dedik ya tek renk işte çok, ama bu başka şeylere getirir hocam bizi.
<laughs> yani çeşitlilik, hani biz bizim ben seni tekrar hep kendi böyle biraz bencil miyim bu aralar bilemedim.
Değil mi? Evet. Hı hı.
<laughs> Bizim sözümüze de gelirsek biz ne diyoruz? Biz farklılıklarımızla zenginiz, benzerliklerimizle güçlüyüz.
Evet.
Dolayısıyla çeşitlilik, farklılık bir zenginliktir.
Evet.
O anlamda ne kadar zenginsek, yani zenginlik maddi olarak aldığımız şeylerde değil, zenginlik bizi içsel olarak güçlendiren şeylerde, o farklılıklarda, farklılıklardaki o bana katılan şeyleri görmekte, bütün bu farklılıkları, bu çeşitlilikleri bir zenginlik olarak gördüğümüzde o bize mutluluk olarak geri geliyor.
Coşturan, güçleştiren, evet. Hı hı.
Biz bunları bize tehdit olarak gördüğümüzde öfke ve mutsuzluk olarak geliyor. Arada böyle bir bağlantı olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. E, coğrafyalara baktığımız zaman da mutluluktan söz ediyoruz ya, mitolojide mutluluk arayışı falan. Sümer'de ya da Mısır'da bunu bulmak çok e, kolay değil. Yani Isis, Osiris arasında geçen işte e, Horus'un ondan sonra e, Osiris'in abisinin daha sonra yaptık. Bütün bunları topladığın zaman bir tam da Orta Doğu aslında coğrafyasını anlatan, onun sosyopsikolojisini anlatan bir mitoloji var kökünde, değil mi hocam?
E tabii yani mitolojiler de çıktıkları coğrafyayla bağlantılı ama yine de bütün mitolojilerin özüne baktığımızda bütün o tanrı tanrıçılar arasındaki o ilişkiler veya tanrıların ölümlülerle olan ilişkilerine baktığımızda burada mutluluğa dair ipuçları alıyoruz. Çünkü insanın da kendi yaşamına dair, gündelik yaşamına dair ipuçları sunuyor. Bir takım belirtiler ortaya koyuyor. Yunan mitolojisinde şöyle bir hikaye var mesela. Bu bizi belki de mutlulukla ilgili tartışmamızın tam da odağına getirecektir. Tanrılar bir araya gelmişler Olimpos'ta.
Hı hı.
Demişler ki, şu mutluluğu demişler, insanlar çok arıyor, sürekli arıyor. Bunu öyle bir yere saklayalım ki bulamasın insanlar şu mutluluğu. Birisi demiş ki bunu demiş gökyüzünün ta ötesine saklayalım. Öbürü çıkmış demiş denizlerin en dibine saklayalım. Biri demiş ormanın en kuytusuna saklayalım. En sonunda düşünmüşler etmişler. Nerede olsa bunlar bunu bulur, bulurlar demişler. Birisi çıkmış demiş en iyisi mutluluğu onların içine saklayalım.
Evet.
Oraya bakmayı akıl edemezler. İşte mutluluğun sırrı burada gizli.
Çok da doğru.
Çok da doğru. <laughs> Mutlulukla ilgili paradoks, mutluluk paradoksu diye bir şey de var çünkü.
Evet.
Mutlulukla ilgili paradoks tam da işte burada yatıyor. Mutluluk aslında içsel bir şey. Ama özellikle bu modern yaşam çerçevesinde bize dayatılan bütün bu tüketim çılgınlığı içerisinde biz büyük oranda mutluluğu dışsal şeylerde, maddi olan bir takım şeylerde aramaya odaklandık. Ama bu Yunan mitolojisindeki bu hikaye çok temelden, çok özsel bir şekilde mutluluğu olması gereken